Şimdi tabii biz hani Narin'in de işte yıl dönümü geliyor aslında. Sene-i devriyesi deniliyor bir noktada. Ölüm yıl dönümü maalesef bir çocuk 8 yaşındaki bir çocuğun boğularak katledilen bir çocuğun ölüm yıl dönümüne doğru gidiyoruz. Ben şöyle bakınca şimdi biz mesela bunun için işte bir yayın, yani duygusal belki de bir yayın yapmayı düşünüyoruz. Herkes duygusallaşacaktır çünkü bir yıl oluyor. Fakat ben bakıyorum böyle hani aile efradı tarafından sadece şöyle şeyler var. Aile masumdur. <chuckles> Yani Narin'le ilgili çok fazla bir şey göremiyoruz. Geçen gün Baran da yine benim anneme hakaret etmiş falan. Ben de dedim ki oğlum yani kusura bakma da benim annem 75 yaşında hiçbir zaman çocuğunu öldürmekten ağırlaştırılmış müebbet almadı. Çocuklarını yetiştirdi. Darısı senin de başına. <chuckles> Diye yani böyle çok garip şeyler de yaşanıyor. Bu taraftan göremiyoruz. Fakat bu Nurcan'ın patlamasıyla birlikte sesler hep o taraftan geldi. Yani işte Onur Akdağ'dan geldi, Ömer Güran'dan geldi, Turan Mehmetoğlu'ndan geldi. Efendim biz tanımıyoruz, biz tanımıyoruz, biz tanımıyoruz falan filan. Böyle şeyler yapıldı ama halbuki birbiriyle ne kadar da değerli bir insansın diye yazışmaları var. Birçok şeyi. Ve şu anda şey diyorlar, hani belge falan diyorlar. Ses kaydı belki oynanmıştır falan diye paylaşımlar yapılıyor. Ben hani şunu beklerdim, yani sessiz kalsan bağın yok demektir. Yani sessiz kal. Mesela hani çok umursamazsın ama benden daha çok bekliyorsan, hani bir gazeteciyim ben haberci olarak haberi bekliyorum ama sen benden daha çok bekliyorsan senin de bir problemin vardı. Panik habere tweet atarsan bence yoktur, olursa bunu ispatla, ya böyle olursa falan diye o paniklik hali de vardı birçok insanda. Üzüldüm de. Tabii bugün birinci part ses kaydı çıkınca tweetler atılmış işte en çok Mustafa bekledi. O da hayal kırıklığına uğradı gibi şeyler yazmışlar falan. Ben bir gazeteciyim. Beklerim yani o kişinin anırmasını da beklerim, düşüşünü de beklerim. Her türlü beklerim yani sıkıntı yok ama ben ona da yazdım yani. Sürü olmaya alışkınsın. Çobanına söyle seni dışarı çıkarmasın, ahırdan çıkınca oksijen çarpıyor diye. Ben de böyle bir cevap verdim. Muhtemelen ahırına geri dönmüştür. Kişi kendisi kim olduğunu biliyordur. Yani belden aşağı ve bütün ahlaksız, bunlar diyor ya namusumuza laf söylediler falan. Şimdi senin namusuna laf söyledi. Namus dedikleri ne? Anne ile amca ilişkisi var mı yok mu tartışıldı günlerce hem medyada hem şeyde de bu tutanaklarda da var. Bunu öyle kabul edin etmeyin. Sizin köyün kendi arasında sohbetlerinde de ses kayıtlarında ortaya çıktı zaten. Bu tür işlerin olduğu bu iddialar konuşuldu. Öyle ya da böyle bizi hiç ilgilendirmiyor. Annenle amcanın ilişkisi var mı yok mu? Yani yatağınız gerçekten bizi ilgilendirmiyor. Ama bu yatak sonucunda, bu arzuların sonucunda bir çocuk öldürüldüyse bu herkesi ilgilendiriyordur. Toplum vicdanını ilgilendirir. Ve bu namus kavramını her zaman işlediler. Ben de dedim ki ya bir kere de şu kelimeyi bir kenara atın. Narin deyin ya. Narin'e ne oldu? Narin neden öldürüldü?
Yani bunu açıklamak, bunun peşine düşmek yerine namusumda namusum diye ortalıkta gezdiler. Madem bu kadar namuslu, haysiyetli ve namusunuz sizin için çok önemliyse, böyle troll ordularına, bunlarla işbirliği yaparak, kişisel bilgileri paylaşarak insanların namusuna niye dil uzattınız o zaman? Gece gündüz. Yani siz çünkü çok namuslu bir insansanız, eğer sizin için çok değerliyse bu şey, başkasının namusuna dil uzatmazsınız. Yani birinin 10 yaşındaki çocuğunu paylaşıp pedofilik bir senaryo yazmanız ne kadar ahlaklı? Siz insan mısınız diye sorarlar. Ve Narin'le ilgili de Allah aşkına ya şu an onlara destek veren, her günde bana yayınlarında çağıran Mustafa Kılıç, Mustafa Kılıç gel söz hakkını kullan falan diye söyleyen, şu an izleyenler de biliyordur kim olduğunu. Tuvaletten yayın yapıyor. Çünkü hem sifon çekiyor hem çay karıştırıyor. Muhtemelen tuvalette yaşıyor. Yani tuvalette yaşayan o şahıs ve biriyle beraber yayın yaparken yine ne diyorlar biliyor musun? Narin'i, bedenini bir seks objesi olarak görüp anlatıyorlar. Çok detaylı anlatıyorlar. İşte böyle Nevzat şurasını indirmiştir, burasını indirmiştir. Böyle yayınlar yaptılar. Ve aile bunları destekledi. Aile bu yayınları desteklemeye devam ediyor. Bu yayıncıları desteklemeye devam ediyor. Yayıncı demeyeyim de işte tuvaletçiler, tuvalet yayıncısı. Onları desteklemeye devam ediyor. Sonrasında avukatları, Salim Güran'ın avukatı Onur Akdağ diyor ki Nevzat diyor Narin'i istismar ettikten sonra keyif sigarası içip ardından gidip keyif çayı ve keyif peyniri yedi diye. Böyle anlattı. Yani işte şöyle soydu. Ya yeter ya. Biz onlardan dinledik biliyor musunuz bunları? Biz o konuyu hiç konuşmak istemedik. Çünkü adli tıp raporunda bir istismar bulgusuna rastlanmadı diyor. Yani bulguya rastlanmamışsa olay bitmiştir bizim için. Biz bu konuyu PSA'da PSA. Tamam PSA'yı biz ilk gündeme getirdiğimizde dediniz ki ayıptır. Ya Arif Güran yayınlara çıktı. PSA demeyin benim kızıma dedi. Sonra Yüksel Güran'ın avukatı Yılmaz Demiroğlu ne dedi? Dedi ki PSA dereden bulaşmıştır dedi. Şimdi ne oldu? Sonra PSA'dan mitokondriyal DNA yapılamayınca, DNA bulunamayınca dediler ki PSA bunun istismara neden oldu. Ya yemezler şimdi. Bakıyorum aile de bunu söylemeye başladı falan. Yani 8 yaşındaki çocuğunuza bu ahlaksız, iğrenç fantazilerinizi nasıl yakıştırdınız? Aile buna niye sessiz kaldı ve kalmaya devam ediyor? Size topu atayım hocam.
Şimdi açıkçası ben bu bahsettiğiniz durumla ilgili Tarkovski'nin bir görüşünü paylaşmak istiyorum. Şimdi Tarkovski yaşamın bu denli kötülüğüne yönelik şöyle bir ifade kullanır. Yaşamın temellerine geri dönmeliyiz. İnsanların bu kadar kötü olabileceği fikri şu an yayınlanan, şu an bildiğimiz zamandaki gibi değil. Eskiden beri kötülük vardı ama kötülük bu haliyle hiç de bu kadar acımasız olmamıştı diyebiliyoruz. Yani en azından biz öyle biliyoruz. Şimdiki zaman için söylüyorum. Şimdi dolayısıyla burada bir cana kıyılmışken, hele ki bu can 8 yaşındaki bir kız çocuğuyken, yani bir çocukken bu şekilde yaklaşımların bir de yani bu kötü yaklaşımların bir de ikinci boyutu var. Bunlardan daha kötü olan insanlar. Şimdi bir taraf bu kötülüğü nasıl açıklayabileceğini, nasıl değiştirebileceğini düşünürken diğer taraf da bu değişimi nasıl yapabileceklerini, bu yönde nasıl ilerleyebileceklerini onlara anlatan ve bir tarafta bu anlatanları kandırmaya çalışan kötülüklerle dolu. Yani bir ev düşünün, bu odanın her odasında ayrı bir şeytani grup var ve bu şeytani grupların bir tarafı işte salonda geçen olayı şöyle mi değerlendirsek, diğeri işte geliyor diyor ki işte bu rahmetli Yılmaz Güney'in bir filmi vardı, Vurguncular diye. Hatta şeyde de çok güzel esprili bir paylaşımı olur Vizyon TL'de, bizim memlekette çekilmiş bir filmdir bilirsin. Orada işte vurguncularla ilgili güzel bir sinema sahnesi var. Şimdi o filmde aslında herkes birbirini nasıl kandırabilir diye ciddi anlamda bir ilişki bağından bahsediliyordu. Bunların ilişkisi de bu şeytani ev içerisinde her birinin birbirini farklı yönlere itmesi, farklı anlamda birbirleriyle ilişki bağları kurması, kimisinin maddi, kimisinin farklı çıkarları doğrultusunda ilerlemesine yönelik bir düzen var şu anda. Ama ben gerçekten bu düzen için bu kişilere ve bu gruplara şunu söylemek istiyorum. Bakın bu gruplar kalabalık gruplar değil. Yani bu evde sandığınız kadar kalabalık bir kitle yok. Bu evde birkaç kişi var ama o birkaç kişi maalesef ki birkaç bin kişiyi yönlendirebiliyor. Bunu nasıl yapıyor? Bunu işte sosyal medyadan yazdığı bir cümleyle. Sizin o cümleyi gördüğünüzde o cümlenin doğruluğunu ya da ne ifade ettiğini anlamadan beğenmenizle, altına yorum yapmanızla, onu alıp onu bir doğru bilgiymiş gibi sentezleyip başka bir bilgi o ölçüde, o minvalde başka bir bilgi sunmanızla. Böyle böyle yayılıyor. Tıpkı virüs gibi. Dolayısıyla bu kişiler için yapabileceğiniz en doğru şey gerçekten bütün bu dosyalarda objektif bir yerde durabilmenizdir. Bakın Çağla Tuğaltay dosyasında da biz bunu konuştuk. Dedi ki bu grupların savaşı bu yani hukuki savaşın dışında <laughs> sosyal medyada inanılmaz. Yani bu olay bir Türkiye'de yaşanır diye biliyorum ben. Yani öyle düşünüyorum açıkçası. Çünkü burada böyle bir grupların savaşı, kim haklı, kim haksız, kim kimi kandırıyor, kim kimin arkasından ne çeviriyor gibi durumlar maalesef ki bizim şok olduğumuz, yani üzülerek tanık olduğumuz durumlar. Ama insanlar bu durumlarda objektifliğini kaybetti. Artık dosyalara kanunla değil, vicdanımızla bakmaya başladı. Yani evet, vicdanlı bir insan olun, vicdanlı olun, sosyal sorumluluk anlamında vicdanlı olun ama her suçun bir bedeli var, bunu da unutmayın.